Vallahi kaçtık Olukbaşı Deresi Nevzat. Şimdi Olukbaşı Deresi'nde doğadayız. Baş başa doğada geziyoruz. Bizim gibi kaçanlar <laughs> var burada. Pilavcı yakalandın.
Evet abi.
Kaçmışsınız bir bak.
Ne yapalım abi?
3000 lira alayım hemen.
Yok abi veresiye yok.
Yazalım bakalım hadi. Olukbaşı Deresi'ndeyiz. Arkadaşlar doğada baş başa. Hayırdır lan? Ne demek o Barış kardeş? Lanman. Sarı sarı ne güzel çiçek açmış.
Herkesin mübarek Ramazan bayramını kutlar.
Helal olsun sana.
Hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederim.
Amin. Nevzat şimdi internet üzerinden bağlantı olduğu için video değil bu.
Canlı.
İnternet üzerinden olmasından dolayı kesik kesik gelebilir. Bu tamamen Turkcell'den kaynaklı. Bizden alakası olan bir şey değil.
Canlı canlı.
Canlı ölçü. Demek ki burada Turkcell iyi çekmiyor. İyi çekmiyorsa biz de kapatırız, video çekeriz, videoyu yükleriz. Canlıyı kapatsam izleyemezsin. Canlıyı kapatıyorsun da.
Olukbaşı Deresi. Bu derenin suyu Marmara için oraya gidiyor. Oradan denize dökülüyor.
Teknik çıkmadık yani. Yani teknik çıkabilirdik ya bunun aslında.
Yasak var, yasak. Yasak olduğu için biz sahile inemediğimiz için doğaya yayıldık. Olukbaşı Deresi'ne geldik. Bakın derenin suyu ne güzel akıyor. Bugün de canlı yayın yapalım dedik. Doğadayız. Sokağa çıkma yasağı var. Biz de biz kaçtık evden, böyle bir doğadayız. Olukbaşı Deresi'ni şarkıyı bilenler bilir. Bilmeyenlere de öğreteceğiz artık buraları. Yüzümü göstersem ne olur Barış? Kardeşim Turkcell ya iyi çekmiyor burada ya da internet zayıf. Hava zaten kapalı. Yağmur yağdı yağacak gibi bir konum var. Yüzümü görmek istiyorsunuz ama doğada da olsa maske takıyoruz biz. Yani sosyal mesafe olsun, maske olsun. Kendimize dikkat ediyoruz. Yeter mi Barış? Gördün mü yüzümü? Ben yüzümü göstermeyi pek sevmiyorum. Siz beni değil de şarköyü görün. Benim amacım kendimi göstermek değil. Şarköy'ü özleyenler şarköyü görsünler diye uğraşıyorum. Olukbaşı güzel yer. Mis gibi doğa, tertemiz hava. Bu arada piknik yapmak bile güzel. Ramazan bitti artık, piknik yapılır. İyi bayramlar.
Herkesin bayramını kutlarım. Şarköy'de olmak şu anda büyük bir keyif. İnşallah bu yasaklar biter de Şarköy'e gelmek isteyenler de kavuşur. Derenin suyu. Kurbağalar atladı ben dereyi çekmeye geldim diye. <laughs> Ne güzel sapsarı çiçek almış gruplar. Evet. Zeytinlik. Çok büyük olmasa da. Arkadaşlar görüntü kesik kesik geliyor olabilir. Bu benimle alakalı olan bir şey değil. Canlı yayın yaptığımızdan dolayı Turkcell demek ki buralarda iyi çekmiyor. İnternet burada pek iyi çekmiyor arkadaşlar. Canlı yayını bitireyim de video çekeyim. Artık videoda biraz titreşim olacak çünkü telefonun bataryası bitti. Kablo takık vaziyette gidiyorum şu anda. O imbul budur, dimbul budur. Aleti takamıyoruz kablo varken.
Yani
Ama şu an gözleri böyle dönüyordu böyle. Bakıyordu ama bakmıyor gibiydi.
bırak şu gurbeti canım sevgili.
Yürü be. Yaşa.
Gurbetin kahrını sen çekemezsin.
Yürü.
Hakan bir canlı yayın yapsam ya Tamer abine.
Düşer bir kötüye ölür gidersin.
Arkadaşlar canlı yayını bitireyim. Video çekeyim, videoyu yüklerim YouTube'a, öyle izlersiniz.
Ben güzel diyor sana.
Çünkü çekim biraz kötü burada. O da donuk donuk geliyor olabilir görüntü. Bende şu anda sıkıntı yok ama size görüntü sıkıntılı geliyor olabilir.
Abi kaç kişi var?
Şu anda 8-10 kişi falan var da kapatıyorum şu anda canlı yayını.
Yapamıyor.